Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Her zaman hayvanseverliğiyle seçilen oyuncularımızdan biri olan, her zaman hayvanlara karşı dikkatli olan oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Yeni bir video görüntü paylaşan oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz Sessizce Bir Aşk kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.